Sevgili dostlarım merhabalar. Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinden Soğuk Su Milli Parkı'ndan sesleniyorum size. Bu videoda hayatı dengelemekten bahsedeceğim. Denge kavramı aslında hayatta mutluluğun ya da iç huzurunu yakalamanın belki de en önemli gerekliliklerinden birisi. Dengeyi kaçırdığımız zaman hayatımızda pek çok şey yerinden oynuyor. Aslında bizi mutsuz eden ya da huzurumuzu bozan pek çok şey bu dengeyi bir ölçüde yitirmiş olmamızdan kaynaklanıyor. Bu videoda hayatımızın kaybettiğimizi düşündüğümüz bu dengesini tekrar kontrol altına alabilmek için neler yapabileceğimizi konuşacağız. Aslında yaşamda bir alma ve verme dengesi var. Yani bir şeyi elde edebilmek için bir şeyler vermemiz gerekir. Örneğin başarının bir bedeli vardır. Bunu mutlaka böyle çok ağır bedeller ödemem gerekiyor gibi düşünmeyin. Örneğin bir şeyler elde edebilmek için bir şeylerden fedakarlık yapmanız gerekir. Herkes uyurken örneğin uyanmanız gerekir. Ya da hayatınızdan bazı şeyleri çıkarmanız ya da bazı şeyleri hayatınıza almanız gerekebilir. Her şeyin bir bedeli vardır. Ödenmesi gereken bir karşılığı vardır. Ve bir denge unsurunu elde edebilmek için yaşamda bu alma ve verme dengesini, uyumunu çok iyi ayarlayabilmemiz gerekiyor. Yani yaşamımızda neye yer açmak istiyorsak bununla alakalı bir şeyleri vermemiz gerekiyor. Sevgi elde edebilmek için sevgiyi vermek, bolluğu hayatımıza davet edebilmek için bir başka insanın hayatında bolluğa ya da varlığa katkıda bulunabilmek, bir e, hasat elde edebilmek için tohum ekebilmek, kısacası bir şey alabilmek için bir şey vermek gerekiyor. Dengeyi yitirdiğimizi düşündüğümüz anlarda kendimize şunu sorabiliriz. Acaba neyi gerçekten hayatımda vermeyi ihmal ettim? Ya da sadece bir beklenti içerisine mi soktum kendimi farkında bile olmadan? Eğer böyleyse hiçbir karşılık vermeden ya da herhangi bir şeyi vermeden bir şeyler elde etmeyi bekliyorsak işte bu anlamda dengeyi yitirmiş olabiliriz. Bazen kendimize bile yabancılaştığımızı hissettiğimiz anlar vardır. Etrafımızdaki insanları bırakın, kendimize karşı bile aslında araya mesafeler soktuğumuz durumlar vardır. Özümüze dönmek, kendi içimize dair bir yolculuk yapabilmek, kendi ruhumuzla, zihnimizin belki de hiç dokunmadığımız köşeleriyle bağlantıya geçebilmek için, dengeyi yeniden sağlayabilmek için sessiz zamanlara ihtiyacımız var. Bunu meditasyon ile, bunu dua ederek, bunu tefekkürle, bunu ibadetle, bunu doğa gezileriyle, içinize dönerek yapabileceğiniz herhangi bir şeyle elde etmeniz mümkün. Bazen koşturmacanın içerisine, o hengamenin içerisine kendimizi o kadar sıklıkla teslim eder ve bırakırız ki birçok şeyi gözden kaçırırız. Aslında yanı başımızda duran ve gerçekten bize çok iyi gelecek şeyleri görmezden geliriz. Onları unuturuz, farkına bile varmayız. Fark edebilmek için, gerçekten bir şeylerin farkına varabilmek için durup dinlemeyi öğrenmemiz gerekiyor. Örneğin şu an benim doğa yürüyüşlerinde yaptığım gibi etrafta duyabildiğiniz seslere kulak vermeyi öğrendiğinizde, biraz olup biteni daha farklı bir açıdan görmeye kendinizi adapte ettiğinizde aslında ihtiyacınız olan pek çok şeyi sizin önünüze serilmiş bir şekilde bulabiliyorsunuz. Bazen bir metafora ihtiyacımız var. Kayaları delip gövdesini yukarıya çıkaran bir ağacı gördüğünüzde umutsuzluğa dair aslında içinizdeki birçok şey kırılmaya başlayacak belki de. Ya da köklerini toprağın en derinlerine salmış olan ağaçların gövdeleriyle ne kadar sağlam bir şekilde sımsıkı toprağa tutunduklarını fark edince hayallerimize sımsıkı tutunmamız gerektiğini fark edeceğiz. Kuş cıvıltılarının ya da bir akarsuyun sesi bizi kendi içimize doğru bir yolculuğa davet edecek ve dengeyi sağlayabilmek için işte o koşturmacadan biraz uzaklaşıp içimize, özümüze ve kendimize dönmeyi öğrenmemiz gerekecek. Aslında hayatta dengeyi yitirmemize neden olan bir başka faktör de hayatı çok sıradan, sıkıcı ve monoton yaşamaya alışmak belki de. Üretkenliğimizi azaltan ya da bizim hayattaki enerjimizi, coşkumuzu, motivasyonumuzu silip süpüren bu sıradanlık, monotonluk ve tek düzelik bizim yaşamdaki dengeyi yitirmemizi de sağlayabiliyor. İşte bu nedenle yeni fikirler üretmek, yeni bir şeyler denemek, hiç daha önce gitmediğiniz yollardan gidebilmek, farklı bir şeyler yapmak da çok önemli. Dengeyi yeniden bizim lehimize olacak şekilde düzeltebilmek için. Bazı şeyleri sadece görev gibi gördüğümüzde de hayattaki dengeyi yitirebiliyoruz. İşte az önce bahsettiğim bu sıradanlık, monotonluk, tek düzelik. Yani sabah kalktığınız andan itibaren gece yatacağınız ana kadar programlı, planlı, sistemli bir hayatı yaşama fikri bile aslında çoğu durumda insanları boğabiliyor. İşte hayatı renklendirebilecek ve potansiyel gücümüzü, yeteneklerimizi açığa çıkarabilecek bir takım eylemlere ihtiyacımız var. Dengeyi yeniden sağlayabilmek için. Önce kendimizi keşfetmekle başlayabiliriz. Gerçekten neler yapabilirim? Neleri değiştirebilirim? Neleri elde edebilirim? Ya da kendime hangi konularda meydan okuyabilirim? Çocukluk hayallerim nelerdi? Ve ben bu hayallerimin üzerini kapattım mı acaba? Ya da şu anda bir şeyleri değiştirmek için nereden başlayabilirim? Kendinize kaliteli ve yapıcı bir takım sorular sorabilirsiniz.
Dengeyi sağlayabilmek aslında hayatın birçok kategorisinde uyumu sağlayabilmek demek. Şimdi hayatımızda dengeden bahsediyoruz ama hayatımızı kategorize ettiğimizde birçok farklı alt başlık çıkacak karşımıza. İşimiz, ailemiz, hobilerimiz, sosyal yaşamımız, parasal hayatımız, eğlenmek için ayırdığımız zaman, spor aktiviteleri. Bunların hepsini bir bisikletin tekerini o sağlam bir şekilde ayakta tutan miller gibi bölünmüş kategoriler olarak hayal edin kafanızda. Ağırlığı tek bir milin üzerine yüklediğinizde teker kırılacak ve bizi taşımayacak. Fakat eşit aralıklarla bu milleri tekerin etrafına yerleştirdiğinizde sağlam bir şekilde bisikletin sizi istediğiniz her yere götürdüğünüzü göreceksiniz. Dolayısıyla hayatta belli konulara bütün ağırlığımızı vermek, örneğin işkolik olmak ya da sadece ve sadece e, eğlenmek, e, çok e, belli şeyleri göz ardı edecek düzeyde hayatımızı tek bir alana yoğunlaştırmak bu dengeyi yitirmemizi sağlayabiliyor. Bizim çalışmaya da ihtiyacımız var ama hobilerimize zaman ayırmaya da ihtiyacımız var. Eğlenmeye de ihtiyacımız var. İçsel anlamda huzuru hissedebilmek için kendi içimize, ruhumuza dönmeye de ihtiyacımız var. Ailemize de vakit ayırmalıyız. Sosyal arkadaşlıklarımıza ya da sosyal ortamlarımıza da. İşte bu dengeyi sağlayabilmek için hayatınızı bir bisikletin tekeri gibi hayal edin ve o millerle birlikte bölünmüş kategoriler çıkarın. Bakalım iş yaşamına ne kadar ağırlık vermişsiniz? Ya da hobilerinizle ne kadar ilgileniyorsunuz? İçsel olarak kendinize iç huzurunuzu yaşayabilmek için ne kadar zamanlar ayırabiliyorsunuz? Eğlenmek için ya da sosyal aktiviteleriniz için ne kadar bir vakit ayırdınız ya da ne kadar buna hayatınızda yer açtınız? İşte dengeyi sağlayabilmek için bütün bu kategorilerin birbiriyle harmanlanmış, uyumlanmış olması gerekiyor. Bunu yapmadığımızda bir yerde bazı sinyaller vermeye başlıyor buradaki kategoriler. Örneğin sadece enerjinizi, zamanınızı çoğunlukla işinize harcıyorsanız evdekiler rahatsızlık duyuyorlar. Ya da sürekli olarak sosyal ya da eğlence amaçlı vakit ayırıyorsanız kendinize, bu ailenizi ya da farklı alanları etkileyebiliyor. Sağlığınızı hiçbir şekilde gündeminize almıyorsanız, sürekli olarak hareketli bir, tempolu bir hayat ama sağlığınızı ihmal edecek kadar büyük bir koşturmaca içerisindeyseniz bir süre sonra sağlığınız sinyal vermeye başlayabiliyor. Denge dediğimiz şey hepsinin bir arada olduğu ortak bir uyumlu sinerji. Hayatımızda ihmal ettiğimiz şeyler var. Yaşamımızın belli kategorilerine daha fazla ağırlık verebiliyoruz ya da bazılarını ihmal edip hiçbir şekilde görmezden gelebiliyoruz.
İşte bu nedenle ihmal ettiğini düşündüğünüz bir takım alanlar varsa hayatınızda bunlarla ilgili bazı hedefler koyabilirsiniz. Tam da bunun üzerine. Yani kendinizi ihmal etmek belki de hobilerinize hiç vakit ayırmamak anlamına gelebilir sizin için. Ya da sürekli koşuşturmaca içerisindesiniz ve hiç durup dinlenmeden çalışıyorsunuz. Belki bir tatili hak ettiniz. Tatilden kastettiğim de mutlaka bir plan yapmak ve ya da bununla ilgili bir bütçe ayırmak da değil aslında. İnsanın kendi içine döndüğünde bile kendiyle geçirdiği vakit aslında bir tatil sayılabilir. Size keyif veren, mutluluk veren şeylere vakit ayırmak. İşte lütfen bu videoyu hemen kapattıktan sonra hayatınızda ihmal ettiğiniz alanlarla ilgili, dengeyi bozduğunuzu düşündüğünüz alanlarla ilgili bir takım hedefler belirleyin ve bunlarla ilgili de harekete geçin. Her şey dengeli olduğunda güzel. Dengeyi bozduğumuzda bir şeyler artık bize keyif vermemeye başlıyor. Su içmek sağlıklıdır ama suyu az içtiğinizde de çok içtiğinizde de farklı sorunlar sizi bekler. Sevginin eksikliği de fazlalığı da zarar verebilir. Kendine güvenmemek de kendine koşulsuzca ve cahil cesaretiyle güvenmek de aslında sağlıklı olmayabilir. İşte bu videoda dengeden, hayatımızda dengeyi sağlamaktan bahsettim. Dengeli, uyumlu ve huzurlu bir yaşam dileğiyle. O halde başka bir videoda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.